Rüyada elmas görmek ne anlama gelir? Rüyada elmas görmek, olumlu rüyalar arasındadır. Zenginliğin ve saygınlığın işaretidir. Dindarlığa, ilim sahibi olmaya, işinizde göstereceğiniz güzel başarılara, yeteneklerinizi ortaya koymaya, işinizde yükselmeye delalet eder. Rüyayı gören bekar bir hanım ise kültürlü bir erkekle evlenmeye, erkek ise anlayışlı, duygulu bir kadınla evlenmeye işaret eder. Rüyada lekesiz parlak elmas görmek, güzel bir hanıma, lekeli ve donuk elmasta çirkin bir hanıma işaret eder. Rüyada elmas pırlanta ile süslenmiş eşyalar görmek, erkek için olumsuzluğa, kadın için sevince işaret eder. Rüyada boynunda elmas inci kolye görmek ise ilme, fazilete ve hakkı yerine getirmeye, adaletli olmaya işaret eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.